Merhaba, 11. sınıf konuları ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. İş ve enerji. Aynı zamanda 9. sınıf konusu ama 11. sınıf konularında daha bir ayrıntıya giriyorduk hatırlarsak. Bu konuyla ilgili konu anlatım videolarına açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Evet, kitap çekilişlerine devam ediyoruz ve kitap çekilişine katılmak istiyorsanız bu videonun altına yorum yapmanız yeterli olacaktır. Evet, birinci sorudan başlayalım. Doğrusal bir yolda başlangıçta durmakta olan KL araçlarının ivme zaman grafikleri şekildeki gibidir. 0T zaman aralığında K, L araçlarına etki eden bileşke kuvvetlerin büyüklüğü sırasıyla 4F ve F kadardır. Buna göre 2T anında araçların kinetik enerjileri oranı EK bölü EL kaçtır? Şimdi ivme zaman grafiğinin altındaki alan bize hız değişimini veriyordu ve başlangıçta bunlar duruyormuş. Birinci grafiğe bakarsak şuradaki hız değişimi 2A çarpı T'den 2V diyelim. Şuradaki hız değişimi ise eksi V olacaktır. İkincide ise eksi 2V'ye artı V olur. Bunların hız zaman grafiğini çizersek, birincisi için K için hız zaman grafiği hızı 2V artmış ve sonra hızı V kadar azalmış. Yani hızı V olmuş. Tabii ki şurası T süresi, burası da 2T süresi. Hız zaman grafiğiydi bunlar. İkincisi için hız zaman grafiğini çizersek, yani L için çizersek T'ye karşılık 2T, hızı 2V kadar, yani negatif yönde hızı artmış, eksi 2V olmuş. Şimdi dikkat edersek bunların yer değiştirmeleri eşit olmasa bile aldıkları yollar eşittir. Çünkü bu grafikler birbirlerine simetri. Yani K hareketlisi ileriye doğru x kadar yer değiştirmişse L hareketlisi geriye doğru x kadar yer değiştirmiştir. Tabii ki yapılan iş kinetik enerji değişimine eşittir. Fakat şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşitti. Ve burada KL araçlarına etki eden bileşke kuvvetler, yani net kuvvetler 4F'ye F denmiş. Her ikisi de aynı yolu aldığı için ve net kuvvetin yaptığı iş ise net kuvvet çarpı yer değiştirme olduğu için ve birincisi için yapılan iş 4F kere x kadarken ikincisi için yapılan iş F kere x kadar olacak ve bunlar da kinetik enerji değişimine eşit olacak. İlk kinetik enerji olmadığı için bu kinetik enerji değişimi de son kinetik enerji olacaktır. Yani oranlarsak oranımız 4 olacak. Evet, gelelim ikinci soruya. Bir cismin kinetik enerji konum grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Cismin K bölgesinde sürati sabittir. Kinetik enerji değişmiyorsa kinetik enerjiyi 1 bölü 2 m çarpı v'nin karesi şeklinde buluyorduk. Hızı değişmeyecek, yani sürati değişmeyecek ki kinetik enerji değişmesin. K bölgesinde bu cismin sürati sabittir. Doğrudur.
2. Cismin L bölümündeki ivmesinin büyüklüğü M bölümündekinden küçüktür. Şimdi kinetik enerjiye karşılık konum grafiği verilmiş burada. Yani konum artmasına rağmen kinetik enerjisi değişmiyordu burada. İkincisinde ise konumu arttı, kinetik enerjisi de arttı. Peki kinetik enerji konum grafiği bize neyi verir? Eğime bakarsak iş dediğimiz şey net kuvvetin yaptığı iş F çarpı X idi ve bu da kinetik enerji değişimini veriyordu. Tabii ki burada net kuvvet. Eğer biz delta K'yi, kinetik enerji değişimini konuma bölersek bu durumda net kuvveti bulmuş oluruz. Yani delta K bölü X ya da delta X net kuvveti verir. Burada net kuvvet pozitiftir ve şurada net kuvvet negatiftir. Buradaki net kuvvet illaki M'deki net kuvvetten daha küçük olacak. Çünkü M'deki eğim daha fazladır. Yani şurası her ikisinde de X kadar olduğu için M'deki eğimin daha büyük olduğunu şuranın büyük olmasından anlayabiliyoruz. Yani L noktasındaki kuvvet büyüklüğü M noktasındaki kuvvet büyüklüğünden daha azdır. Ve cismin L bölümündeki ivmesinin büyüklüğü M bölümündekinden küçüktür. Doğrudur. Çünkü ivme de net kuvvet bölü M toplam ile bulunuyordu. Yani ikinci öncülümüz doğru olacaktır. 3. Cismin M bölümündeki ivmesi ile yer değiştirmesi aynı yönlüdür. M bölgesindeki ivmesi zıt yönde fakat yer değiştirmesi sağ tarafı olduğu için aynı yönlü değildir. Yani cevabımız 1 ve 2 olan C seçeneği olur. Evet, gelelim 3. soruya. Birbirine kütlesi önemsiz ve esnemeyen iple bağlı özdeş iki cisim. Bunların kütlelerine M diyelim. Sürtünmeli yatay düzlemde şekilde verilen artı x yönünde düzgün hızlanmaktadır. İvmeli hareket yapıyorlar. Hızı artıyor. Kinetik enerjileri de artacak. Cisimler D kadar yer değiştirdiğinde yatay F kuvveti, T ip gerilmesi ve cisimlerden bir tanesine etki eden FS sürtünme kuvvetinin yaptığı işler arasındaki ilişki nasıldır diye soruyor. Havanın sürtünme kuvveti önemsizmiş. Şimdi bu iki kütle de eğer hızlanıyorsa F kuvveti bir iş yapmıştır bunlar üzerinde. Ve bu işi yaparken sürtünme kuvvetinin yaptığı işi de karşılamıştır. Şöyle düşünebiliriz. Biz bir iş yaptık. F çarpı D kadarlık bir iş yaptık. Bu işin karşılığında bu iki cisme kinetik enerji kazandırdık. Kazandırdığımız kinetik enerji her birine K ise iki tane cisim olduğu için, kütleler de eşit olduğu için 2K kadarlık bir kinetik enerji kazandırdık. Geriye kalanı ise harcadık. Yani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş olarak her birine Q dersek 2Q kadar da ısıya dönüşen bir enerji oldu. Sonuçta F'nin yaptığı iş F çarpı D ısıya dönüşen enerji ve kinetik enerjiden daha büyük olacaktır. Yani şöyle diyebiliriz. F kuvvetinin yaptığı iş büyüktür sürtünme kuvvetinin yaptığı işten. Peki T'nin yaptığı işe bakarsak T'nin yaptığı iş ne kadardır? Şimdi biz mekanikte şunu biliyorduk. T ip gerilmesi M kütlesini çekiyorsa F kuvveti ise 2M kütlesini çekiyor. Yani F dediğim şey aslında 2T olacaktır. Yani F'nin yaptığı iş F çarpı D, yani 2T çarpı D kadar. T'nin yaptığı iş T çarpı D kadar. Ve bunlar yerine yazarsak bu kadar olacak. T'nin yaptığı iş sürtünme kuvvetinden daha büyük olacak. Çünkü hızlanmaya başlıyorlar bunlar. O halde sürtünme kuvvetinin yaptığı iş, işin büyüklüğü, çünkü negatiftir o iş. Bu işin büyüklüğü T'nin yaptığı işten daha küçük olacaktır. Ve F'nin yaptığı iş de en büyük olacaktır. Büyüklük ilişkisine baktığımız zaman cevabın B olduğunu görebiliriz. Evet, gelelim dördüncü soruya. Yatay düzlemde eksi x yönünde F çarpı x kinetik enerjisiyle hareket eden cisme, yani bu cisim başlangıçta sol tarafa bir kinetik enerjiyle hareket ediyor ve kinetik enerjisi F çarpı x kadarmış. Artı x yönünde F kuvveti şekil 1'deki gibi uygulanıyor ve uygulanan kuvvetin yola bağlı değişim grafiği şekil 2'deki gibidir. 2x yolu boyunca uygulanmış. Şimdi bu kuvvet 2x yolu boyunca uygulanmışsa yapılan iş kuvvet çarpı yer değiştirmeden kuvvet çarpı 2x kadarlık iş yapmış oluyor. Yani 2K kadarlık, şu mantıkla 2K kadarlık iş yapmış oluyor. Ama zıt yönde bir kuvvet uyguladı. O halde bu kuvvetin yaptığı iş bu cismin kinetik enerjisini önce sıfırlayacak. Yani sol tarafa gidiyordu bu. Bu yavaşlayacak, burada duracak. Toplamda K'ye kadar iş yaptı ve sonra tekrar hızlanacak. Buradan aynı yerden yine aynı K kinetik enerjisiyle geçecek. Buna göre cisim 2x kadar yol aldığında, dikkat edin burası yol, yer değiştirme değil. Yol aldığında t eşittir 0 anındaki konumundadır. Evet, doğrudur. 2. Cisim ilk x kadarlık yolu ikinci x kadarlık yoldan daha uzun sürede alır. Bu cisim buradan buraya gelirken yavaşladı ve buradan buraya gelirken hızlandı. Sürtünme var mı? Sürtünme yok. Net kuvvet aynı olduğu için ivme aynı olacak. Aynı ivmede aynı mesafeyi kat etmiş ise sürede aynı olacaktır. Yani daha uzun sürede almaz. 3. Cisim 2x kadar yol aldığında kinetik enerjisi F çarpı x'tir. Evet, x kadar yol aldığı zaman kinetik enerjisi artık 0 oldu ve 1x kadar daha yol aldığı zaman kinetik enerjisi tekrar K kadar oldu. Yani F çarpı x kadar oldu. Yani doğru cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Evet, gelelim 5. soruya. Düzgün, türdeş ve özdeş küplerden oluşan şekil 1'deki sistem şekil 2'deki duruma getiriliyor. Küplerin bir kenarının uzunluğu H olup kütleleri M'dir. Buna göre sistemin potansiyel enerjisi 2 mGh artmıştır.
Şimdi dikkat edersek şu cisim bu cisimle aynı potansiyel enerjiye sahip. Bu da bu cisimle aynı potansiyel enerjiye sahip. O halde biz şu cismi dikkat edersek kütle merkezini buradan şuraya kadar çıkarmışız. Yani 2H kadar yükseltmişiz. 2H kadar yükseltmişsek ve kütlesi de M ise o halde 2MGH kadarlık bir potansiyel enerji artışına sahiptir. Bu doğrudur. 2. Sistemin potansiyel enerjisi 4 MGH artmıştır. Hayır. 3. Yer çekimine karşı iş yapılmıştır. Evet, yer çekimine karşı bir iş yaparak sistemin potansiyel enerjisini artırmışız. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Evet, gelelim 6. soruya. Şekildeki eğik düzlemin K noktasında durmakta olan G ağırlıklı cisim eğik düzleme paralel F kuvvetinin etkisiyle L noktasına çıkarılıyor. K, L arası uzaklık D olup L'nin yerden yüksekliği de H kadar. Sürtünmeler önemsiz. Cismin L'deki kinetik enerjisi E, yerçekimi ivmesi G olduğuna göre net kuvvetin yaptığı işi bulabilmek için fiziksel büyüklüklerinden hangilerinin bilinmesi yeterlidir? Net kuvvetin yaptığı iş cismin kinetik enerjisini değiştiriyordu. Ve kinetik enerji değişimini bulmak istiyorsak burada bu cismin ağırlığına bakmamız lazım. Bu cismin ağırlığı aşağı doğrudur, G kadardır ve bu cismin ağırlığının eğik düzlem bileşeni G çarpı sinüs alfa. Sinüs alfa da H bölü D olduğu için H bölü D olacaktır. Bu durumda net kuvvet F eksi G çarpı H bölü D ve çarpı D kadar yol aldığı zaman net kuvvetin yaptığı işi bulmuş oluruz. Çünkü net kuvvet çarpı yer değiştirme net kuvvetin yaptığı iş olacaktır. Ve bu durumda net kuvvetin yaptığı iş F çarpı D eksi G çarpı H olacaktır. Ve bu L noktasındaki cismin kinetik enerjisini verecektir ki kinetik enerji de E olarak verilmiş. Net kuvvetin yaptığı işi bulabilmek için E'yi bilmemiz yeterli mi? Evet, sadece bunu bilmemiz yeterli. Yani cevaba doğrudan A desek yeterlidir. Çünkü E olmasaydı neyi bilmemiz gerekirdi? FD ve GH'yi bilmemiz gerekirdi. FD ve GH yani 2, 3, 4, 5 dememiz gerekirdi. Ama zaten bize L noktasındaki kinetik enerjisi verilmiş. Bir kez daha söylüyorum. Net kuvvetin yaptığı iş cismin kinetik enerjisindeki değişime eşittir. Başlangıçta bu cisim duruyorsa ve L noktasından E kadarlık kinetik enerji de geçiyorsa kinetik enerji değişimi E kadar olacak. Ve bu da net kuvvetin yaptığı işi verecek. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, gelelim 7. soruya. Eğik düzlemin K noktasındaki cisim V hızıyla fırlatıldığı anda cisme eğik düzleme paralel şekilde F kuvveti uygulanıyor. Cisim bu kuvvetin etkisiyle KL noktaları arasında sabit hızla hareket yaparken L'den V hızıyla geçiyor. Sürtünmeler önemsiz. Eğer biz bu cismi V hızıyla fırlatmışsak ve cisim bu L noktasında da V hızıyla geçiyorsa ve sabit hızla devam ediyorsa o zaman bu F kuvveti ağırlığın bileşeni kadarlık olacaktır. Yani bu cismin ağırlığının eğik düzleme paralel bileşeni F kadar olacak. Buna da biz G üssü diyelim.
Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? F kuvveti iş yapmıştır. Evet, F kuvveti KL arası mesafeye x dersek F kere x kadarlık bir iş yaptı. Ama kinetik enerji değişmediği için net kuvvetin yaptığı iş sıfır olacaktır. Çünkü net kuvvet yoktur. Peki bu F kuvvetin yaptığı iş nereye gitti? Cismi K noktasından L noktasına çıkarırken yer çekimi potansiyel enerjisini artırdı. Yani F kuvveti iş yapmış mıdır? Evet, yapmıştır. 2. Yer çekimi kuvvetine karşı iş yapılmış mıdır? Evet, yapılmıştır. 3. Net kuvvet iş yapmamıştır. Evet, bu da doğrudur. Yani cevabımız E seçeneği olur. Evet, gelelim son soruya. K noktasına durmakta olan şekil 1'deki cisme F büyüklüğündeki kuvvet yatay doğrultuda sürekli uygulanıyor. Yani hareketi boyunca uygulanacak. Yatay düzlemin KL noktaları arası sürtünmesiz olup cismin ivme zaman grafiği şekil 2'deki gibidir. Başlangıçta bu cisim duruyormuş ve ivme zaman grafiği böyle ise ivme zaman grafiğinin altındaki alan hız değişimini veriyordu ve 2t süresi boyunca hız değişimi 2a çarpı t'den 2v olsun. Ve 4t 5t zaman aralığında eksi 2v kadar hız değişimi olacak. Başlangıçta duruyor ve biz bunun hız zaman grafiğini çizersek ilk 2t süresi boyunca hızını sıfırdan v'ye çıkaracak. Şurası pardon 2v'ye çıkaracak. Ve 2t 4t aralığında ivmesi yok. Hızı değişmeyecek. Ve 4t ile 5t aralığında hızını 2v kadar düşürecek. Ve 5t ile 6t arasında ivmesi yok. Hızı da olmayacaktır. Yani hız zaman grafiği bu şekilde olur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Havanın sürtünme kuvveti önemsizdir. 0-4t zaman aralığında kinetik sürtünme kuvvetinin yaptığı iş F büyüklüğündeki kuvvetin yaptığı işten küçüktür. Evet, 0-4t zaman aralığında başlangıçta bu cismin hızı yoktu ama 4t anında hızı var, bir kinetik enerjisi var. Kinetik enerjisi olduğu için kuvvetin yaptığı iş F çarpı yer değiştirme delta x diyelim. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ise F çarpı delta x olacaktır. Ve sürtünme kuvveti negatif olduğu için bu ikisinin farkı net kuvvetin yaptığı işi verecek ve net kuvvet bu cisme bir kinetik enerji kazandırmış. O yüzden F kuvvetin yaptığı iş sürtünme kuvvetin yaptığı işten daha büyük olacak. 2. 0-5T zaman aralığında net kuvvetin yaptığı iş sıfırdır. Net kuvvetin yaptığı iş net kuvvet çarpı yer değiştirme şeklinde yazıyorduk ya da net kuvvetin yaptığı iş eşittir kinetik enerji değişimi oluyordu. 0 anında ve 5T anında bu cismin hızı yok. Yani kinetik enerji değişmemiş. O halde net kuvvet bir iş yapmamıştır. Bu da doğrudur. 3. Cisme etkeden statik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F'dir. Statik sürtünme kuvveti durma anında geçerlidir. Dikkat edersek 5T ile 6T aralığında bu cisim duruyor. Durduğuna göre bu aralıkta uyguladığımız kuvveti de sürekli uyguluyorduk. F kuvveti uygulamışız ve bu cisim buna rağmen duruyorsa statik sürtünme kuvveti de F kadar olacaktır. Yani bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. Evet, bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.